Tamam, kutuyu buraya bıraktık. Bir dakika. Buraya atlayamıyorum. O zaman kutumu geri alayım. Tamam, bırak. Zıpla. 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 Tamam, iyileştim.
Canın doldu.
Evet, canım doldu. İyileştim.
Sakın o lazere diyeyim mi?
Bazen kontroller şey oluyor, sıkıntı oluyor ama. Şöyle. Tamam.
Koy. Atla.
Ama buradan buraya nasıl atlayacağım ben? Ha, geldim.
You use
Geçtim.
Yeah, I did.
Bir dakika, hemen kapı kapandı ya.
So what? Are you mad?
Evet, uyumuyorum.
I love it.
Aslında bunu sevdim, harikasın diyor.
I used a cube.
Sadece bir küp kullandım, sakin ol.
Chill.
Ne diyor? Koruma kullan diyor. Koruma. Oo. Bir dakika, biraz geriye. Geri gel.
Oraya döneceğim.
Peki bir şey diyeceğim. Ben bunu buraya koyamıyor muyum ya?
Koyamıyorsun.
Niye? Kırmızı. Şuraya koyabiliyorum. Koruma kullan diyor. Hı?
Daha koydun ama o lazerler ne olacak? O lazerler.
Bir dakika. Bir dakika, halledeceğim. Ya, tam ayarlayamıyorum ki.
Canım çok azaldı.
Canım mı?
Hı hı.
Kaç tane var?
7 6.
6 tane mi var? Şöyle yapalım. Biraz daha açıl, fırlayacağım. Gittik. Tamam olsun. Tekrar başlayalım oradan.
Trust me, you'll be fine. We'll be fine.
Tamam. Direkt tutalım.
Tamam. Oo, aşağıda da lazerler var.
Aşağıda da mı?
Evet.
Oradakiler? Güzel mantığa benziyor ama ne? Çok kötü lazerler var. Ama canımız gitti.
Bir can gitti, bir şey olmaz ondan.
You look ridiculous running around with cubes like that.
Oh.
I don't care what you think.
Ne düşündün umurumda değil diyor. Ah, gerçekten öyleyse neden buradayım?
Really? Then why am I here?
Onu nasıl alacağız oradan?
Bu ne? Bir şey değil. Bu? Bu da bir şey değil.
Silahlar diyor. Silahlar mı? Bundan sonra silahımız olacak sanırım Mert. Peki bir şey diyeceğim. Ben onu nasıl alacağım oradan? Bir de buraları nasıl açacağım?
Ama oraya geri gitme.
Buradaki lazerler niye durdu acaba? <clears throat> Tamam. Bunları büyük ihtimalle ağırlık olarak buraya koymam lazım Mert. Evet bak. Gördün mü? Ağırlık olarak oraya koydum. Şimdi diğerini almam gerekiyor.
Ama diğeri lazerli.
Evet, diğeri lazerli anneciğim.
Üstünden nasıl atlayacaksın oranın? Onun üstünden nasıl atlayacaksın?
Deneyeceğim şimdi bakalım.
Olmazsa no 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 no.
1, 2, 1, 2, 3.
Tamam. Tamam, bunu da aldım. Bunu da. Aa, bir dakika, ben bırakmak istemedim. Bunu da bunun üstüne.
Şimdi bırak.
Peki bir şey soracağım.
Hı. Ne?
Bunu nasıl alacağım? Bir dakika, şöyle yapsam. Bunu bir alsam. Bırak.
Tamam.
Olmadı. Bir dakika. Bırak. Bırak. Bırakmıyorum onun üstüne. Bıraktım. Ama onun üstüne ben zıplayamam zaten.
Evet, zıplayamadın. Aa, zıpladın.
Aldım mı? Nerede? Burada.
İşte.
Aldık. <laughs> Aldık oğlum. Tamam, tutalım.
Canımız doldu.
Şimdi bunları yerlerine koyalım.
Bırak.
Tamam. Bunu alalım.
Ama yalnız aşağıdaki niye açılmıyor?
Aşağıdaki bilmiyorum ki anneciğim ama büyük ihtimalle açılmaması gereken bu kapı zaten. Bazen yön tuşu olarak şey yapıyor. Oh. Oh.
What's this? I think I should pick it.
Bu da ne? Galiba bunu almam gerekiyor. Silah mı? Büyük ihtimalle silah. <laughs> Silah. Lazer silahını al diyor. Oo.
Bize silahı nasıl alacağız?
Oo, gördün mü? Gördün mü? O geçiyor oradan.
Ama çok güzel.
Ne gel? Şu mu güzel? Hop geç.
What the? What's going on?
Ne oluyor diyor.
You're hesitating.
Tereddüt ediyorsun.
I'm not. Did you close that door?
Etmiyorum. Kapıyı mı kapattın diyor.
You've chosen to be here.
Artık burada olmayı seçtim ve yeniden
You're the one to choose where you respond.
Stop talking.
doğduğun yeri seç.
Let me think this through.
Konuşmayı kes. İzin ver de düşüneyim diyor.
Whenever you're ready.
Ne zaman hazır olursan.
Tekrar mı şifre?
4. Oo. Oo. Şifre ne acaba?
9, 8, 500.
5, 6, 7, 8, 9 mu? 3, 4. Bir dakika. Ben şifreyi nereden bulacağım şimdi? Hadi ilkinde oldu. Şansımı açtım.
Bir dakika. Karşıya bak.
22 6 20 36 33.
3. <laughs> O 3 artı 3 anneciğim o.
3 artı 3. Hani hemen yap onu.
3 artı 3. Bir dakika ama anneciğim.
2 artı 2. 6 2.
3. Evet arkadaşlar, şifreyi bulmuş olabiliriz.
Evet.
3 3 6 yapıyor. 3 6 9 yapıyor. 6 2 8 yapıyor. 2 2 4 yapıyor. Yani şifremiz 6 9 8 4. 6 9 8 4. Bir dakika, nerede? 6 9 8 4. 6 9 8 4. Şifremiz doğru.
<gasps> Silahım.
Wow. Silah.
Ooh, yeah.
Güzel. Ateş etmek için lazer silahına dokun diyor. Düğmeye lazer silahıyla ateş et. Düğme varmış burada. Olmadı. Niye olmadı? Biraz daha aşağıdan.
Arkana bak bir.
Yok, olmadı. Evet.
Daha çok var.
Olmadı. Neyse, bir sonraki videoda artık bunu çözmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videolarımızda.
Evet.